Tuğba. Tuğba, Tuğba.
Ne oldu?
Müdür arıyor.
Müdür mü?
Evet, o Elif'in okulunda müdür arıyor.
Ver bakayım. Ne oldu ki acaba?
Asla bakayım ne diyor.
Ver bakayım. Aa. Daha okul çıkışına da var. Niye arıyor ki?
Bilmiyorum, bir bak bakayım.
Dur bakalım, anlayacağız şimdi. Efendim hocam? Evet. Nasıl?
Ne oldu?
Emin misiniz hocam?
Ne oldu?
Bizim Elif.
Ne oldu ya?
Tamam tamam. Hocam biz geliyoruz, tamam. Siz Elif'i yanınızdan ayırmayın hocam.
Ne oldu, ne oldu?
Biz geliyoruz hocam, tamam.
Ne olmuş?
Ya bir dur ya, ne olmuş ne olmuş?
E tam Elif...
Elif okulda kavga çıkarmış. Bizim Elif ya.
Ya bir git ya.
Müdür hemen okula gelmeniz gerekiyor diyor. Çabuk çabuk.
Elif kavga etmez, hayır.
Okula gitmemiz gerekiyor hemen.
Bizim Elif kavga etmiş.
İnanmıyor bana. Hadi hadi gidiyoruz hadi.
Hadi çabuk, hadi çabuk, hadi o zaman hadi.
Toparlan çabuk çıkıyoruz. Hadi.
Sormadım müdüre niye kavga etmiş Elif diye.
Ya ya ben soramadım ki, korkudan gerçekten endişe ettim hemen ya. Ne olduğunu anlamadım.
Gel oğlum gel.
Şok oldum ben ya.
İnsan bir sorar ama ne oldu diye.
Elif bir şey diyeceğim. Ya tamam Elif, hiç duydun mu Elif'in kavga ettiğini okulda bu zamana kadar?
Hayır canım, öyle bir şey yok ya.
Hadi hadi hemen çıkalım, yürü yürü.
Kesin Elif'e bulaşmışlar var ya.
Bilmiyorum acaba ne oldu da Elif kavga etti gerçekten, ama var ya öğretmen de ne dedi biliyor musun? Saç baş birbirine girmiş bir tane kızla.
<laughs> Oy, oy, oy.
Ya görüyor musun gerçekten de? Ya sana inanamıyorum gerçekten ya.
Evet.
Her şeyi aldık mı? Aldık mı her şeyi?
Evet, evet. Evet.
Telefon falan. Her şeyi aldım, tamam hadi gidiyoruz. Ya ne yaptı bu kız kim bilir var ya, bu kıza ne dediler ya? Ne dediler de Elif'i çıldırttılar ha? Yoksa Elif mi hatalı dersin? Sence kim hatalı?
Ba- bakacağız, göreceğiz.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bence, bence Elif kimseye bulaşmaz kolay kolay.
Elif ağlıyordu biliyor musun? Arkadan sesleri geliyordu ya.
Elif ağlamaz.
Ağlıyordu diyorum, inanmıyor bana ya.
Ağlamaz.
Poyraz otur hadi de gidelim bir an önce.
Elif ağlamaz.
Okulu yeni acaba alışamadım mı diyeceğim bilmiyorum. Poyraz oturdu mu? Poyraz. Poyraz anneciğim, abla okulda kavga etmiş. Evet, Elif'in yanına gidiyoruz şimdi, tamam mı? Ya okulda kavga çıkarmış biliyor musun? Hadi hemen gidelim şimdi müdürün yanından alalım ablayı, tamam mı? Hadi bakalım. Babası oturttun mu onu?
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Ben de gidiyorum şimdi, bir dakika. Biraz çabuk ol ya.
Ya bir dur, bir dur, gözünü seveyim. Şu arabayı bir yere vuracağım ha.
Ya ama biraz acele et.
Bak gördün mü?
Vurdun mu? Arabayı mı vurdun?
Kapıya vur. Vallahi kapıya vuruyordum.
Hii, ya inanmıyorum sana ya.
Ya bir dur ya.
Ya Elif niye böyle bir şey yaptı gerçekten? Bak korkuyorum şu an.
Ya Elif yapmamıştır, dur.
Ya bu kız hiç böyle bir şey yapmazdı. Ne oldu acaba? Ben merak ediyorum ya.
Bak öyle bir hızlı gidelim ki araba bir yere vururum ha.
Yavaş, tamam tamam lütfen, tamam dikkatli git tamam. Daha okul çıkışı saatine de vardı yani. Biz sözde dışarı çıkacaktık, işimiz vardı ya. Ben de hazırlanmıştım erkenden ya. Elif'e bir sürpriz yapacaktık. O da gitti, görüyor musunuz ya? Neyse bir okula varalım da bakalım. Önce bir ne olduğunu öğrenelim değil mi? Bir müdürün yanına gidelim.
Bir ben bir ben
Ben geleyim mi? Yoksa sen tek mi gideceksin?
ben giderim, ben giderim. Sen, sen Poyraz'ın yanında kal.
Sen mi gideceksin? İyi tamam, ben seni arabada beklerim o zaman.
Ben giderim.
Sen Elif'i alır gelirsin, tamam mı?
Giderim, ben de o çocuğu döverim.
Ya bak. <laughs> Şaka yapıyorsun herhalde.
Yo benim kızım hele bir ah benim kızıma bir şey olsun.
Ya. <laughs> Çok kötü bir örneksin sen gerçekten. Şu an seni bir sürü çocuk izliyor ya. Ne demek ben de çocuğu döverim ya.
Vallahi kimse kimse benim kızımı dövemez.
Bu söylediğini, <laughs> bu söylediğini yapmayacağını herkes biliyor zaten.
Kimse benim kızımı dövemez.
Öyle bir insan olmadığını da. Neyse bir gidelim önce gerçekten. Ben de var ya şu an sinirden gülüyorum yani. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar sizin bir tahmininiz var mı? Sizce Elif okulda neden kavga etmiş olabilir? Babası bile şu an bir tahmin yürütemiyor. Acaba tahmin yürüten varsa Bir yazsın bakalım yorumlara. Sizce Elif neden kavga etti okulda?
Sabah, sabah biraz, sabah biraz, sabah biraz uykusuzdu ama.
Arkadaşıyla. Acaba uykusunu alamadı diye sinirli miydi?
<laughs>
<laughs> Poyraz, bir de Poyraz'a sorayım. Poyraz abla neden kavga etti? Sence? Okulda neden kavga etmiş olabilir?
Gel.
Aa, o da gülüyor. Baksana hoşuna gitti. Her gün seninle kavga ediyor zaten değil mi? Neyse şimdi gidelim de öğrenelim bakalım.
Şey çağırmış mı? Diğer diğer aileleri çağırmış mı?
Tabii tabii onları da çağırmış tabii ki.
Ha, ben de şimdi babasını döverim.
Tabii ki. Bak.
Ha.
<laughs> Neyse tamam sen bir sakin ol. Bence ben gideyim ha. Sen bir bekle ben gideceğim. Elif'i ben alıp geleceğim. Sen arabada bekliyorsun.
Ya.
Elif'in okuluna geldik arkadaşlar sonunda. Şimdi ben Elif almaya gidiyorum tamam mı?
Tamam.
Sen beni arabada bekle. Hemen alıp Elif'i geleceğim buraya.
Tamam tamam hadi çabuk çabuk. Evet arkadaşlar şimdi Elif'le annesi geliyor bakalım. Bakalım Elif'in suratı asık şimdi ne yapmış? Geliyor hanımefendi bakalım. Evet küçük hanım.
Tamam üstüne gitme tamam. Sorgu suale çekme çocuğu. Ben konuştum müdürle tamam mı?
Niye ne ne şimdi?
Ciddi bir şey yok. Önemli bir şey yok.
Elif şimdi anlat bakayım ne oldu bana.
Ya bak şimdi bir tane kız bana hakaret etti. Yapıştırdım ağzının ortasına.
Elif ne diyorsun?
Kavga başladı.
Sen ne biçim konuşuyorsun anneciğim?
Elif.
Ben seninle böyle mi konuştum Elif okulda?
Tamam binin araba bu konuyu evde konuşacağız.
Geç okula. Geç, geç yolda konuşuyoruz geç.
Hı.
Elif şimdi anlat bakayım bana sağlam kafayla. Bir de senden dinleyeyim.
Ya anne ya bak sormayın soruyu zaten sinirlerim tepeme çıkmış.
Niye sinirlerin tepende ya pardon da. Ya bu kız bir değişti farkında mısın sen babası?
Evet.
Bir haller oldu bu kıza ya.
Hem de çok. Ya Elif ben sana bir şey soracağım.
Ben kaç kere dedim ki ya kimseyle kavga etme okulda dedim.
Bir saniye. Bir saniye. Bana tek bir şey anlat. Sen mi onu dövdün, o mu seni dövdü?
O beni dövdü ilk önce. O bana hakaret etti baba.
Tamam en çok kim dövdü onu söyle bana.
O dövdü.
Sen dövmedin mi?
Aa.
Ben sana nasıl öğrettim? Sana, sana kafa atmayı öğrettim ben.
Aa. <laughs> Ya sen ne diyorsun sen otur bir dön önüne ya Elif. Anneciğim babanın dediklerini ciddiye alma.
Bak, bak şimdi burama, bura elime bir tane vurdu. Neden şu oyunu oynamıyorsun filan dedi. Ben de ben de neden neden oynayayım zorunda mıyım dedim.
Dur Poyraz dur.
Saç baş birbirimize girdik sonra.
Poyraz durmuyor ki. Ay
Tamam da kızım.
O benim saçımı çekti, ben de onu çektik.
inanmıyorum. Hey, Elif çok yanlış bir şey yaptın anneciğim.
Sonra o bana vurdu, ben de ona vurdum.
Bir daha sakın anneciğim bak müdür de çok kızdı Elif.
Aşkım sen, ben sana ne anlattım?
Bak gördün anneciğim müdürün nasıl konuştuğunu bizimle.
Böyle burasına tutacaksın. Kendine doğru çekeceksin, kafayı vuracaksın.
Ya ne diyorsun? Ya ya sen bir önüne bak. Hayır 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 sen bir önüne bak sen konuşma çocukla. Sen kötü örneksin. Elif babanı dinlemiyorsun değil mi anneciğim? Sakın bir daha da kavga etmek falan yok tamam mı?
Tamam.
Yazıklar olsun.
Hadi anneciğim hadi benim güzel kızım ya. Ya Elif baksın.
Da, bir de, da, bir de diyor o beni çok dövdü. Var ya ben sana boşuna eğitim vermişim.
Tamam olur öyle şeyler olur ya çocuklar arasında boş ver. Öyle şeyler olur anneciğim tamam mı? Okul nasıl geçti başka onu söyle bakalım.
Güzel.
Of Elif ödüm koptu ya müdür arayınca ya.
Beden olmadı, resim olmadı.
Okula gelin. Neden?
Ha?
Neden?
Resmi şey yaptık biz. Konferans salonunda bir, birinci sınıfların bir tane tiyatrosu varmış. Onları seyrettik.
Tamam sen gittin mi tiyatroya?
Ha?
Sen git.
Evet, tabii ki de gittim.
Sen de gittin.
E ben e ben para
E beden eğitimi neden olmadı?
Ha?
vermemişim. Sen nasıl gittin?
Beden eğitimi neden olmadı?
Bilmiyorum.
Aa, neyse yirmi üç Nisan'da yaklaşıyor ya, çocuklar sürekli prova yapıyor.
Elif sen gösteriye gittin mi?
Değil mi Elif?
Ha gittim.
E ben para vermemiştim öğretmene.
Hayır, o başka bir tane tiyatrodan bahsediyor.
He öyle mi?
Ha?
Farklı bir tane.
E, onu da yaptık ama.
Ah Elif, ah bir daha anneciğim lütfen anneciğim bak.
Ya Elif ben sana ne diyeyim ya?
Ödümüz koptu gerçekten ya. Poyraz bile korktu yolda ya. Değil mi anneciğim? Suratına bak, elma olmuş.
Müdür, müdür ne diyor? Müdür ne diyor müdür?
Müdür diyor ki yani çocuklar arasında olur böyle şeyler diyor.
O zaman da sen niye de panikle beni aradın?
Ama diyor, ama diyor karşı taraf haksız diyor hani. Elif haklı diyor.
Karşı taraf haksız.
Evet. Elif haklı diyor.
Vallahi Elif gözümden düştün, kusura bakma.
Elif, Elif haklı. Yapacak bir şey yok.
Vallahi Elif gözümden düştü.
Karşı taraf haksızmış.
Bir de diyor ki ben çok dayak yedim diyor ya.
Elif bir şey yapmamış. Ya olur öyle şeyler değil mi anneciğim? Birbirinize zarar vermiyorsunuz okulda.
Aşkım.
Değil mi?
Şimdi biz akşam seninle evde eğitim alacağız. Kafa eğitimi.
Aa, Elif ne diyor baban ya?
Kafa nasıl, kafa nasıl atılır?
Ya sen ne biçim konuşuyorsun çocuğa, kötü örneksin ya.
Al böyle atılır baba. Al.
Heh.
Elif, Elif anneciğim.
İşte onu okulda yapacaktın kızım.
<laughs> Bak bir de yapacaktın diyor okulda ya.
Allah Allah.
Ah ben sana ne diyeyim ya. Hadi bizi şimdi götür bir gezmeye falan götür bizi ya.
Ne gezmez ya, benim kavga etti hem ona ödül vereceğim he.
<gasps> Elif duyuyor musun?
Ha eğer deseydi baba ben kafayı attım. Bu akşam
<laughs>
Aslında attım.
ha?
Ya tamam tamam gerçekten ya çocuğa gel.
Bu akşam her istediğimi yapardım.
Öyle bir şey yok.
Attım vallahi attım kafa.
Elif ne diyorsun sen? Anneciğim çok ayıp.
Bak bak şöyle attım.
Aa bak senin üzerine deniyor.
Yani anca, anca sen bana kafa at.
Senin üzerine <laughs> deniyor bir de.
<laughs> Anca sen bana kafa at.
Hadi bakalım bence evimize gidelim. Yoksa dışarıya mı gidelim Elif?
Aşkım hiç kimse yok.
Yoksa A V M'ye mi gidelim?
Hiç kimse çekinme, direkt kafayı yapıştır.
Elif nereye gidelim anneciğim? Bu bana dinleme sen.
Vega.
Vega'ya mı gidelim? Hadi o zaman bizi A V M'ye götürüyorsun babası.
Emin misiniz?
Hadi bakalım yürü. A V M'ye gidiyoruz.
Anne.
Okul çıkışı biraz gezeceğiz Elif'le beraber.
Anne ben bir kere e, bir tane şarkı açacaktım. Tam açacaktım aynı şarkı burada çıktı.
Tamam. Burada mı çaldı?
Demek ki kalbin temiz kızım.
Evet.
Evet anneciğim hadi bakalım. Anneciğim hadi gel dondurma alalım Elif. Dondurmacıya geldik. Koş anneciğim. Neyle alacaksın Elif sen? Neyle alacaksın Elif? Ne? Vanilya mı alacaksın?
Evet.
Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Aç anneciğim.
Vanilya bir de
Tamam. Söyle bakalım abiye şimdi. Neyli dondurma istiyorsun?
vanilya bir de çikolata sos da var.
Tamam ben şu kapıyı kapatayım. Elif dondurmasını alsın. Heh, al bakalım anneciğim. Poyraz'ı ne alıyoruz Elif?
Hı?
Poyraz'ı da vanilya değil mi?
Hı hı.
Az bir vanilya. Sos oluyor mu Elif?
Oluyor.
Tamam şimdi Elif'e soslu bir dondurma.
Geçtim zaten.
Bakalım Elif o senin. Şimdi Poyraz'ı alalım. Evet o da yarım vanilya. Yarım top olsun. Poyraz yemiyor ya, döküyor hepsini değil mi Elif arabaya?
Kurudu.